Amil ne haber?
Oo, abi, abi neden geleceğini söylemedin? Karşılardı, ben elini öpeyim.
Ya bırak bu işleri Amil, bırak. Amilcim, bu kız artık burada okuyacak.
Ayıp ediyorsun abi, lafı mı olur ya? Okul senin. Geç buyur şöyle, geç Allah aşkına. <laughs>
Amil, Didem teyzesinde kalacak. Benim bu Alman okullarına hiç güvenim kalmadı. Kızı iyice yavur ettiler. Konuş bakayım kızım.
Merhaba, benim ismim Didem. Sizin şule bahçesinde meğerler var, neden?
Vah vah vah. Ne yapmışlar bu kıza böyle ya? Sen hiç merak etme abi. Biz her şeyi hallederiz. Hatta gerekirse Öztürkçe bile öğretiriz şerefsizim.
Amil ben geç kaldım gidiyorum. Kız sana emanet.
Tamam abi, hiç merak etme sen. Sembolik bir kayıt ücretinden başka hiçbir şey gerekmiyor.
Amil, kardeş kardeş dinlemem çarparım ha. Halas balık. Hadi eyvallah, hadi eyvallah.
Kızma abi, kızma, kızma, şaka yaptık. Ya abi niçin bu kadar az kalıyorsun? Koyunlarınızı artık inek diye satabilirsiniz. Onlara o kadar iyi baktık, o kadar güzel besledik ki manda gibi oldular şerefsizim.
Gördüm gördüm. 20 yıllık celebim bir koyuna ancak bu kadar bakılır. Kendi koyunlarınız gibi bakmışsınız. Çok teşekkür ederim.
Vallahi onlara Carrefour'dan en kaliteli, en pahalı ithal otlardan aldım. Ama okullar açıldı, size ulaşamadık. Milli eğitime ceza ödedik koyunlar yüzünden.
Neyse kusura kalmayın müdür bey. Allah sizden razı olsun. Ben de sizin paranızı vereyim.
Allah razı olsun. Allah bin bereket versin.
Aman demek ki tam zamanında gelmişim.
Ya ama Afet Hanım ama...
Ne aması? Demek ki Rüya'nın kayıt parasını vermek isteyen hayırsever sizsiniz.
Hayırseverim. Tabii. Ben bir hayırseverim.
Hayır efendim, beyefendi hayırsever falan değil.
Ne demek müdür bey? Ben tam bir hayırseverim.
Tabii ki bir hayırseversiniz. Yoksa bu paraları bahçedeki koyunların kirası için müdür beye vermediniz ya, değil mi?
Hayır efendim, ne alakası var? Ne münasebet, daha neler?
Tabii ben bir öğretmen olarak genç bir çocuğun hayatı için böyle bir şey yaptığınız için size teşekkür etmek istiyorum. Öyle değil mi müdür bey?
Rica ederim. Estağfurullah hocam.
Hoca camide, hoca camide öğretmen diyeceksiniz.
Estağfurullah sevgili hocam.
Hoca değil, öğretmen diyeceksiniz.
Estağfurullah sevgili öğretmenim. Eğer paramız burada okuyacak bir çocuğa, bir gencimize yararlı olduysa ne mutlu bana. Ben hiç okumadım biliyor musunuz? Yani hiç sizin gibi bir öğretmenim, sizin gibi de bir müdürüm olmadı. Ben de okumak isterdim ama gerçi bizim o tarafta Oxford vardı da ben mi okumadım?
Çok teşekkür ediyoruz. Her şeye çok teşekkür ediyoruz. Efendim, bu Rüya'nın kayıt parası. Buyurunuz. Aa, öyle demiyorum. Öyle demiyorum çünkü bu çok fazla. Ben bunu biliyorum. Bir dakika.
Ya nesi fazla, için fazla olsun.
Fazla, ben biliyorum, kayıt parasını ayırıyoruz. Üstü de bende kalıyor. Çünkü ben bununla okulumuza Okulumuzun kütüphanesine kitap alacağım.
Ben alırdım.
Ben alırım efendim. Ben çocuklarıma öyle kitaplar alacağım ki onların zihinleri açılsın, zekaları gelişsin ki öğretmenleri gibi kül yutmaz olsun. Size teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim sevgili öğretmenim, ben koyunlarıma gideyim.
Erman, bakıyorum bugün iştahınız yerinde. Fidan Hoca'dan bile çok yediniz be. <laughs> Alın size bir tane daha yer. Size bir sır vereyim mi? Ama kimseye söylemeyeceksiniz, tamam mı? Sevda Hanım'a tek taş pırlanta bir nişan yüzüğü takacağım. Ondan sonra da düğün. Muhteşem bir düğün olacak. Başbakanın oğlunun düğününden de muhteşem bir düğün olacak. <laughs> Siz hiç merak etmeyin, siz de geleceksiniz. Salonun baş köşesine sizin akvaryumunuzu koyacağım. Sonra da size limonatayla pasta atacağım. <laughs>
Günaydın amirim.
Günaydın, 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 hoş geldiniz. Aman buraya girerken görmedi değil mi?
Pardon efendim, kime görmemem gerekiyordu?
Sevda Hanım, Sevda Hanım, bu operasyon ondan gizli olacak.
Ha, siz hiç merak etmeyin. Hiç kimseye göstermedim kendimi. Doğruca buraya geldim. Size kuyumculuk dünyasının en seçkin, en değerli tek taş yüzüklerini getirdim. Buyurun, seçin, beğenin efendim.
Çok güzelmiş hepsi de. Hakiki pırlanta değil mi bunlar?
Hakiki de laf mı efendim? Hem de birinci sınıf, birinci kalite, saf, beyaz, lekesiz pırlanta.
Vay canına. En az 3 krat vardır bu pırlanta.
Üç mü? Ne üçü ne beşi? Elinizde tutmuş olduğunuz şu anki pırlanta tam 10 kratlıktır.
10 mu? Vay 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 vay. Kaşıkçı elması gibi bir şey o zaman bu. Bu güzelmiş, bunu beğendim.
Yani bravo Amil Bey, tebrik ederim sizi. Şunca yüzüğün içinde en nadide parçayı buldunuz. Yüzüklerin efendisi gibisiniz.
En değerli ha? Aslında bu da güzelmiş. Bu da fena değil.
İnanmıyorum size. Yani şu seçmiş olduğunuz parça demin baktığınız yüzükten çok daha pahalı.
Sübhanallah. Bunun bir ortası yok mu kardeşim normali?
Var efendim, var. Mesela şu bölge biraz daha farklı.
Geliyor amirim, geliyor. Vallahi da billahi da geliyor ya.
Kim geliyor oğlum? Ne geliyor?
O geliyor. Yani Sevda Hanım geliyor.
Ay eyvah! Çabuk çabuk topla şunları çabuk.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Çabuk topla şunları gel. Gel şuraya gir çabuk diyorum sana.
Fakat neler oluyor? Bir dakika, ne yapıyorsun?
Ya gir şuraya kardeşim, sessiz geç.
Ya koskoca kuyumcu Rafet'in düştüğü duruma bakın ya.
Sen koskoca Rafet'sen ben de koskoca müdürüm, gir çabuk şuraya. Sen de git işine bak oraya. Sevda Hanım geldiği zaman sakın burada olduğumuzu çaktırmayacaksın, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı amirim.
Dön oraya, işine bak.
Çaktırmam amirim.
Çabuk çabuk dön.
Amil Bey nerede gördün mü?
Gördüm. Ya, görmedim. Yani birazcığına gördüm.
Ay sen bunu gördün mü görmedin mi onu söyle.
Şimdi şöyle oluyor. Gördüm tabii de yani gitti. Yüreğinin götürdüğü yere gitti. Şeyle birlikte. Çok uzaklara gitti ya.
Kiminle gitti?
<laughs> Kadınla sanırsam yani bir kadınla.
Bir kadınla mı gitti?
<laughs> Yok canım, nereden çıkartıyorsunuz kadının adını Sevda Hanım ya? <laughs>
Sus, inkar etme. Biraz önce söyledin. Bir kadınla gitti dedin.
Ah, vallahi kadın madın yok Sevda Hanım. Yani siz öyle birdenbire sorunca ben şey oldu yani heyecandan o şekilde <laughs> söyledim.
Peki nerede o zaman?
Şimdi ne bileyim canım yani şimdi Sevda Hanım bir masanın altında biriyle saklanacak değil ya.
Ay üf! Zaten seninle konuştuğum kabahat. Üf!
Tehlike geçti amirim, çıkabilirsiniz artık. <laughs>
Tehlikenin önde gideni sensin salak herif. Az kalsın yakalanacaksın şerefsizim.
Şerefsiz amirim ya, yani aniden şey olunca ben de heyecanlandım amirim ya. İzniniz olursa ben gideyim.
Hadi çıksana, çıksana. Salak herif. Nerede kalmıştık? Ucuz olan yüzük buydu değil mi?
Evet, bunların yanında evet.
<laughs> Güzel, bunu alıyorum.
Hay hay efendim, çok güzel bir karar verdiniz. Ben onu hemen bir kadife kutuya koyayım, ister misiniz?
Hayır, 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 hayır. Kutuya koymayacağız. Ben bunu bir pastanın içine koyacağım. Sevda Hanım o pastayı yerken yüzüğü görecek ve nişan yüzüğü olarak ona takacağım.
Harika. Olağanüstü. Yani müthişsiniz amirim. Yani çok yaratıcısınız.
<laughs> Bu saçları değirmende dökmedik. Gerçi bir filmde görmüştüm ama olsun.
Merhaba, isminiz?
Merhaba. Arif Yılmaz ben.
Arif Bey, neden böyle bir yarışmaya katılma ihtiyacı duydunuz?
Vallahi
Güven sonsuz galiba.
sonsuz sonsuz. Ben diğer arkadaşları gördüm.
Hı hı.
Ben dedim ki en iyi olurum burada.
Hı hı.
Yaparım. İşte hepsine bakacağız bakalım.
Çok mu istiyorsunuz oyuncu olmayı?
Vallahi istiyorum tabii. Herkesten iyi yaparım ben abi.
<laughs> Eminsiniz. O zaman böyle kameramıza bakarak Türkiye'nin yıldızı ben olacağım der misiniz?
Türkiye'nin yıldızı ben olacağım abi.
Arif. Gel şu üçgene kadar gelsin.
Şu kameraya bakarak bize kendini tanıtır mısın?
Var mısın Arif?
Var mısın Arif?
Evet.
Adın var mısın mı?
Var mısın Arif? Ya arkadaşlarım bana hep var mısın Arif diyor.
Lakabın o.
Lakabım. Ya ben kendim öyleyim yani. Şimdi yok.
Niye var mısın diyor.
Şimdi arkadaşlarım hep böyle iddiaya giriyoruz biz arkadaşlarımla. Onlar hep bana var mısın diyor. Ben de varım diyorum.
Peki ne hazırladın Arif?
Ne hazırladım? Ya ben taklit yapabiliyorum böyle.
Tamam, yap bakalım.
Peki.
Ne taklidi?
Bu kameraya bakıyorsun Arif.
Şurada bak 4 numaralı kamera var. İstediğin taklitten başlayabilirsin.
Çok mu heyecanlısın?
Ya işte bilmiyorum, ben ilk kez geldim.
Yap bir şeyler işte hadi. Yoksa biz konu vereceğiz.
Yapayım da.
Şimdi 4 numaralı kameraya aşık biri gibi bakar mısın? Çok aşıksın. Ona bir seni seviyorum der misin?
Seni seviyorum.
Biraz daha canlı.
Seni seviyorum.
Şimdi o sana çok yanlış bir şey yaptı. Çok kızdın. Kızdığın kelime distribütör kapağı. Ona çok sinirli bir şekilde distribütör kapağı diyeceksin, tamam mı?
Distribütör kapağı!
Daha kızgın.
Lan distribütör kapağı be!
Şimdi çok romantik söyler misin bir çiçek gibi? Distribütör kapağını.
Distribütör kapağı.
Peki ne taklidi yapacaksın?
Ya ben Ata Demirer yaparım.
Tamam yap.
Hayırlı akşamlar efendim. Evet, bu hafta size ne yapacağız? Kobra hayvanından bahsedeceğim biraz. Kobra hayvanı
Niyazi Gül.
kolumuzla da böyle göstermek suretiyle bakın böyle 90 derecelik bir açı yakaladığımızda kolumuzla ne yapıyoruz? Kobrayı. Yani halk arasında genelde bu şekilde gösterilir. Evet. Kobra hayvanı böyle kendi başına hareketler yapmasına rağmen bazı Hindistanlı vatandaşlar arasında da böyle oyuncak alet olarak da ortada kullanılabilir. Ama siz böyle şeylere girmeyin. Evet. Kobra hayvanı ne yapıyoruz? Böyle fazla tehlikelidir yalnız. Evcil bir hayvan değil, onu söyleyeyim. Evet. Kobra hayvanı böyle yerden yerden nazik nazik gidiyor. <laughs> Şerefsiz ya. Ulan hayvana bak. Neyse. Telefon.
Başka?
Efendim. Buyurun kaymakam bey. Evet. Odanıza at mı girdi? Vallahi efendim ben bir şey yapamam. Evet. Atı verin efendim telefona. Atı verin. Ne yapalım? Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Kaymakam bey.
Çok güzel, çok güzel. Peki. Güzel. Yalnız ben çok beğendim, performansı da iyi. Peki böyle hayvan taklidi falan var mı? Kedi.
Vallahi.
Demin çok güzel bir at yaptın.
Yani yaparım, köpek taklidi yaparım.
Köpek.
Köpek taklidi yap.
Vahşi biraz böyle pitbull falan şeklinde.
Pitbull.
Saldıracak.
Peki. Beni bul, kendini bul, pitbull. <laughs> Evet.
Sizi bulayım o zaman ben.
Yok, yok. Pitbull mu bu?
Bulurum.
Bey çok sakin çıktık. Neden öyle? Şöyle bir yürüyelim, ne oldu? Şöyle bir yürüyelim. Nedir sonuç, bir açıklayalım.
Şimdi ben şey oldum da.
Ha.
Yani.
Çok sakinsiniz ya. Söylesenize sonucu öğrenelim biz de.
Şey oldum ben.
Ha.
Dediler yani geçtin. Kazandım abi.
Anladık. Tamam. Teşekkürler. İsterseniz bir su için biraz dinlenin. Tamam. Teşekkürler.
Doğru söylüyorsun.
Hadi abi.
Alo. Şş, alo. Kenan Doğulu okulda mı?
Ne? Ne?
Nasıl? Tamam oğlum bak şaka değil değil mi? Tamam. Oğlum Kenan Doğulu okuldaymış.
Beyler nasıl olur ya? İlk istikamet Rıdvan Kanat Lisesi.
Ya Rabbi bir kapıyı açıyorsun, diğerini kapatıyorsun. Öldürmeyen Allah öldürmüyor ya Rabbi.
Müzik her zaman benim idealimdi. Hepimizin çok farklı beklentileri var hayattan. Ve bu beklentileri gerçekleştirmek için okumak şart. Arkadaşlar eğitim hakikaten çok önemli bir basamak. Okul sadece ders verilen bir mekan değil, aynı zamanda paylaşmayı, dostluğu, başarmayı öğreten bir yer. Bu da sizi hayatta daha güçlü kılıyor elbet. Ben bunu mezun olduktan sonra çok sonra anladım tabii.
Bravo! Ne doğru yaptık değil mi bu paneli düzenlemekle? Aferin bana şerefsizim.
Bravo amirim, amir ya, amirim ya. Yüce Rabbim amirimi yararlı, faydalı paneller düzenlesin diye yaratmış maşallah ya.
Aksilik abi aksilik.
Aksilik aksilik. Kenan Doğulu şimdi bizim okulda ya, sen ona bak.
Oğlum ya hakikaten ya. Şaka maka Kenan Doğulu oğlum. Adama resmen malum olmuş en gayibinden.
Aha da buraya yazıyorum. Bu işte kesin Afet Hoca'nın parmağı var ha.
Hoca nerede?
Hocam, hocam ne işiniz var sizin burada?
Abla.
Abla evde.
Hocam.
Hoca camide.
Öğretmenim eşeklik ettik. Lütfen bizi içeri alın.
Evet,
Hocam, öğretmenim ayıp oldu, affedin.
Öğretmenim biz okulumuzu seviyoruz. Derslerimizi seviyoruz. Lütfen artık bizi
Ya öğretmenim.
Çünkü benim alnımda enayi yazıyor değil mi? Bu okul size yasak.
Ama öğretmenim. Ama niyeymiş? Biz öğrenci değil miyiz öğretmenim?
Okula girmek hakkımız değil mi öğretmenim?
Sizin hiçbir hakkınız yok. Sizin gibi sorumsuz öğrencilere. Sorumlu öğrenciler şu anda içeride Kenan Doğulu'yla söyleşi yapıyorlar. Madem ki siz bağımsızsınız, gidin hadi. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Özgürsünüz. Okul hak edene. Okul hak edene.
Ya öğretmenim ıslandık.
Sana rica ediyorum ben.
İyi akşamlar Haluk abi. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz çocuklar.
Oo, karmaşık sayılar ha?
Çarpanlara ayırma.
Ha, bize her nedense biraz karmaşık geldi de.
Soru biraz zor galiba.
Zor değil, imkansız çünkü çözümü yok.
Çözümü mü yok? <laughs> O zaman niye uğraşıyoruz çözümü yoksa boşa harcanmış vakitinden?
Belki bir çözüm buluruz diye.
Beyler ben söylüyorum. <clears throat> Haluk abi biz size bir şey söylemek istiyoruz.
Yani aslında biz size birkaç hediye vermek istiyoruz.
Evet. Eğer kabul ederseniz çok mutlu oluruz.
Bizim evde bazı eski eşyalar vardı. Tabii size uyarsa.
Bunlar da benim babama küçük geliyormuş. Ona mahsuben ben de size hediye ettim.
Bende de birkaç kıyafet. Bir de bu kar maskesi geçenlerde bir iddiaya girmiştim. Oradan kaldı.
Sağ olun çocuklar.
Benim elbiselerim size olmayacağından yemek getirdim. Babaannem elleriyle yaptı bu yemeği. O yüzden yemeyebilirsiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Hadi oturun derse başlayalım çocuklar. Şimdi kitapları kaldırın.
Kitap istemiyor musunuz?
Gerek yok. Defterleri de kapayın.
Matematik çalışmayacak mıyız?
Evet.
İyi ama defter kitap olmadan nasıl çalışacağız?
Önce matematiksel düşünmeyi öğreneceğiz. Bu bir kibrit kutusu.
Oley be! Anlıyorum.
Şimdi kibrit kutusunun boyutları belli. İçindeki kibritleri 3'er santim uzatırsak ne olur?
Kutuya sığmazlar.
Koy cebe bunu. Aferin. O zaman ne yapmamız lazım?
Ne bileyim, çakmak mı kullanacağız?
Hayır. Kibritin boyunu 3 santim uzattığımıza göre kutunun boyunu da 3 santim uzatacağız ki denklik bozulmasın. Ha şunu şöyle de anlatabiliriz. Kaç erkeksiniz burada? 4. 2 kız var çıkacağınız. Ne olacak şimdi?
Ben bu ikisini hastanelik ederim. Kızlar da bize kalır.
Denklik oturdu yerine, değil mi? Ya da ne yapacağız? 2 kız daha bulacaksınız. Ya da ikiniz şansınızı öbür iki kişiye bırakacaksınız. Sayılar konusu bitmiştir çocuklar. Şimdi işlem konusu. Lütfen dikkat edin.
Bundan bir şey anladınız mı?
Hayır.
Bu matematiğin en basit konusudur. İki ok yöntemiyle bitireceğiz işi.
İki ok mu?
Ya saat kaç oldu bu? Nereye gidiyor her akşam böyle? Bak sevdalı telefonunu da almamış. Mesaj var Arif'ten. Açayım mı acaba? Tabii açarım ki nerede olduğunu öğreneyim bunun. Baba biz okuldayız, neredesin? Bu ne demek şimdi? Bunlar gece yarısı okulda ne yapıyorlardır ki? Bir şey çeviriyor bunlar, dur. Dur bunların peşine düşme zamanı geldi Afet Güçverir, yürü.
Haluk abi.
Efendim?
Bir şey soracağım. Şimdi 951 sayısının 3'e tam bölünüp bölünmediğini nasıl anlıyoruz?
Oğlum bölersin olur biter.
Daha kolay bir yol da var. Kaç dedin? 951 mi?
951.
9, 5, 1. Topla üçünü bakalım.
9, 5, 1, 15.
15. 3'e bölünüyor mu?
Bölünüyor.
Heh. Onların toplamı 3'e bölünüyorsa rakamın kendisi de 3'e bölünebilir.
Ha. Demek ki rakamların toplamı 3'e bölünüyorsa iş bitti. Lan anlıyorum lan.
Ben de.
Ben mi abi?
Haluk abi ben yaş problemlerini hiç anlamıyorum.
Yaş problemleri mi? Bak. Şimdi X'i, Y'yi, Ahmet'i, Ayşe'yi unut. Tamam mı? Kaç yaşındasın sen?
18.
Ben 47 yaşındayım. Tamam. Aramızda kaç yaş fark var? 29. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. 10 sene sonra sen kaç yaşında olacaksın?
28.
Ben?
57.
Aradaki yaş farkı değişti mi?
Ha anladım. Demek ki aradan kaç sene geçerse geçsin yaş farkımız hiç değişmiyor.
O değil de beyler. Oğlum bu saatte bu sınıfta ders çalışacağımız ölsem aklıma gelmezdi ya.
Onu bunu bırak da bu şekilde yakalansak ne olur acaba?
İyi de Kopilim, sen hiç sınıfta ders çalışırken yakalanan öğrenci gördün mü?
<laughs> Değil mi lan? <laughs>
Oğlum Mennan konusunda rahat olun ha. Ben gelirken baktım horul horul uyuyor.
İyi akşamlar efendim.
Hocam!
Sizin ne işiniz var burada hocam?
Hoca camide. Efendim ben tarih öğretmeni Afet Güçverir.
Haluk.
Öğretmenim vallahi kötü bir şey yapmıyorduk. Ders çalışıyorduk bakın.
Tamam sakin olun, ben duydum, ayrıca çok da duygulandım.
Kerem nerede?
Nasıl nerede?
Size gelmedi mi öğretmenim?
Evladım 1,5 saat oldu evden çıkalı Kerem.
O zaman çoktan buraya gelmiş olması lazımdı öğretmenim.
Hı.
Efendim belki gelmekten vazgeçmiş eve dönmüştür.
Olabilir, eve ben bakayım değil mi efendim?
Olmaz öğretmenim, sizi yalnız bırakmayız. Biz de geliyoruz.
Toparlan.
Hadi Haluk abi. Hadi Haluk abi.
Tamam o zaman yürü. Bir çay daha alır mıydınız Haluk Bey?
Afet Hanım çok teşekkür ederim. Bünyem daha fazlasını kaldırmıyor. Sağ olun.
Siz bilirsiniz.
Sağ olun efendim.
Abla Haluk abinin matematiği çok iyi. Hayatımda onun kadar iyi öğretmen görmedim ben. Yani sen bir tanesin. Ama Haluk abinin de tarzı iyi.
Vallahi öğretmenim, matematik sınavını iple çekiyoruz yani.
Ne kadar güzel, ne güzel etkiniz var çocukların üzerinde. Bu çocuklar benim dersimde dahil olmak üzere hiçbir dersi bu kadar sevmedi. Sizi kutlarım.
Estağfurullah efendim. Ben sevdiğim işi yapıyordum. Çocuklar da oradan geçiyorlardı. Bana köstek olacaklarına destek oldular. Matematik tam bir dayanışma işidir.
Madem matematiği bu kadar çok seviyordunuz, neden matematik öğretmenliği yapmadınız? Yaptınız.
Uzun hikaye efendim. Üstelik ben dertlerini anlatıp da karşımdakini üzmesini seven bir tip değilim. Ama bu çocukların benim hayatımda çok özel bir yerleri oldu. Onlar bana 20 sene sonra adımı hatırlattılar. Onun için artık bazı şeyleri açıklamanın zamanı geldi. Çocuklar eğer dinlerseniz anlatacağım.
Tabii Haluk abi. Tabii Haluk abi ne demek?
Her şeyin mantıkla çözüleceğini sanırsınız. Oysa bazı şeyler vardır ki mantığa filan sığmaz. Tıpkı 20 sene önce karım ve çocuklarımın bir trafik kazasında ölmesi gibi. Tıpkı o kazada ailemi ve benliğimi kaybetmem gibi.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Siz de tabii hayata küstünüz.
Afet Hanım, acının etrafında dolaşanlar acıyı yaşayanlar kadar anlayamazlar.
Kerem'le bizim anne babamız da trafik kazasında öldü.
Aa.
Ama biz her zaman hayata sımsıkı sarıldık.
Ama sizin hayata sımsıkı sarılmanız için çok geçerli bir nedeniniz var. Herkes sizin kadar kuvvetli olamaz ki.
Evet ama...
Benim hızlı yaşlanmamam için hiçbir nedenim yok Afet Hanım.
Haluk abi tekrar öğretmenliğe geri dönmek gibi şansınız yok mu?
Bu milli eğitim, okulların filan beni yeniden kabul edeceklerine inanmıyorum. Ayrıca hayatta yaşadıklarım bana inanmamayı öğretti.
Sizin pazartesi günü sınavınız var değil mi? Şimdi siz ders çalışmakta istersiniz.
İzninizle benim bir yere gitmem gerekiyor. Hemen gelirim, rahatsız olmayın. Rica ediyorum.
Hadi bakalım. Matematik dersi başlıyor. Bugünkü konumuz önemli. Bugünkü matematik konumuz Hülya Avşar'la Gülben Ergen. İkisinin yaşların... Defterleriniz nerede? Çay.